Kanka ya gibi oluyor. Olmuyor mu anlamam?
Anamın amın numanı mana.
Pardon kanka. <laughs> Bunun için üretilmiş biliyor musun?
Ne için?
Bilgisayar oynuyorsun.
Yes.
Siktirsin amına
Malezya'da sırf bilgisayar oyuncuları için üretilmiş bir şey. Gamerlar. For gamers. Böyle.
Yemin et.
Pardon kanka.
Sen ne yapıyorsun?
Neler var? Neler var?
Sanat eseri nasıl moruk? Muazzam. Ama biz ne yapıyoruz?
Boşuna giyinmişiz aslında her şey. Normal giyiniyoruz ya. Normal kombinimizi yapalım.
Ha, Ebo Show kombini yaptın sen şu an.
Yani ben şu kombine geçiyorum artık.
<laughs> Ebo Show kombini.
Ne yapayım oğlum?
Çayı kapattım.
Niye?
Abi kalkacakmışız.
Ha çaya doğru.
<laughs> Hadi ya.
Ya o çaya ben çok yükselmiştim ya.
Zaten boş duruyor orada.
Ha, tamam.
Ondan sonra ekosistemin amına koyalım kanka.
Lan kardeşim Ekrem İmamoğlu'yla ne alakası var konunun ya?
İmamların da
Bozulmadı ama düzelince kick kaydı.
Geliyor ikinci amatörde halı saha gibi top oynuyor.
Böyle sarar hareketler ya.
Ha, maç başı alıyor 2000 lira.
Hiçbir şey olmuyor. Yok yok hayır.
Yalandan. Bitmiş zaten futbol
Yapınca
2-3 tane ondan alsan maç başı 5-6 bin lira.
Bir de sen o kadar bekleyip atınca ekstra getiriyor.
Aynen öyle.
Öyle öyle.
Yokmuş kanka.
Ya havle.
Ben mi yaptım kardeşim?
Kimin bu?
Furkan abinin.
YouTuber vlogu da şeye döndü.
Neye döndü?
Oyun vardı ya. Para kasıyor.
YouTuber Life mı?
Ama inanılmaz yiyeyim ben. Al abi şunu alın ben.
Abi ver abi.
Bugün böyle renkli bir giyinim sergiledim Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Harikasın kardeşim.
Anahtarı aldın mı?
Ha?
Anahtarı.
Polis aradın mı?
Aradım.
Anahtarı aldım, cüzdan buldum. Başka bir şey gerek yok zaten param pulum yok. Diğer telefonu aldım.
Başka bir şey giymiyorum. Sapık gibi video çekiyor. 34 yaşındasın utanmıyorsun o kamerayı tut.
32 yaşındayım, bu birincisi.
Hayat enerjim kalmadı ya.
Arabayı tamir ettik. Şimdi ufaktan bir benzin alıyoruz. Sonra Ebo Show şekli. Eray da gelecekmiş. Şampiyonlar Ligi kadrosu gibi bir vlog olacak inşallah. Vlogun girişini yapmadığımın farkındayım ben de. Bu bir vlog. Normal bir hafta sonumuz nasıl geçiyor onun vlogu. Testolar falan geldi. Mustafa Şoray Moray geldi. Şimdi biz de Ebo Show'a gidiyoruz. Oraya konuk olacağız. Bu akşam konuklar bomba. Kadir Hoca var. Konsol oyun var. Şu sıralar sosyal medyada en çok tanışmak istediğim adam konsol oyun. Var ya videolarını aşırı düşüyorum. İnşallah gidince de tanışacağız. Onunla da bir okidoki yaparız diye düşünüyorum.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Ah ben de seni çekiyorum al.
Eyvallah seninki de. Şimdi değil ya, kaçacağım, Ebo'ya gidiyor. Kendine iyi bak, görüşürüz, dikkat et.
Ebo'ya gidiyorum. Havasını da attı.
Kabuslar dünden kalan sigaralar. Haram anladım dünyamız aslında yakaladığımızı. De sigaralar gibi az kaybettiğim bu ilk değil. Gülümserim herkese mütevazi ben. Bir kelime unuturum elbet seni.
Tabut gibi asansör amına.
Tamam hadi kapat.
Allah.
Onun düştük sandım.
Geldik asansördeyiz.
Öldüm amına koyayım.
Tamam ben bu kadardayım, haberin olsun.
Asansörden basınçla çıkıyorsun.
Kurban.
Ne abi?
Buradasın sandım aradım ben seni.
Ya. Aa benim video ya. Oo Sedat kardeşim hoş geldin.
Ay, ne yapıyorsun ya? Siz hoş geldiniz.
İyi kardeşim.
Adam video çekiyorlar.
Kim? Ben ne çekiyorum?
Bunları Mertcan'a hediye verdiklerini Şu kanka, şunu koyma.
Kanka onları çalalım mı? Oo harbiden çalalım. Bu ne kanka? Adama hakaret eder gibi yapmışlar.
Tamam kanka, 100 bin olduğunu anladım.
Kanka şu kaç parada senin? Oğlum benim kamera niye puslandı ya?
Marshall iyidir ya. İşte Ebo kanka bu işe başlarken böyle laptopla başlamış.
Ha.
O yüzden <laughs> öyle.
Ebo Sneaker'ın şey stokları onunla giriyor değil mi?
Onunla beraber başlamışlar.
Bak kanka bu çok iyi bir şey bak. Bunu çeviriyorsun. Çevir bunu.
Dur oğlum, kıracaksın elinde kalacak. Dur lan.
Kırmam kırmam. Kırmam be kardeşim.
Aa, o.
Ya. Akışkan.
Dediğimiz şeyler işte.
Yine sana bir şeyler öğrettim. Kendine gelince bak duruş hemen değişiyor görüyor musun?
Tamam, onun gibi.
Klasik UFO 361 gibi durmaya çalışıyor.
Boya yapış bana.
Yani sen poz mu veriyorsun şöyle?
Şu an poz veriyorum. Versene bir.
Hayır ya, o ne lan?
Bir UFO pozu çek. Ama çek bir UFO.
Ya bu poz işte şu.
Oğlum çeksene. Kanka bu niye rollendi ya?
Ama gel sen de bir şey yapalım. Benim elimi gitmeye çalış. Elini böyle yap. Tamam devam.
Niye?
Kanka Testo'nun videosuna kamera arkası çekiyor.
Ayıp olmasın.
Kaçak. Kaçak.
Çek, kim var içeride onu çek.
Mertcan'ın kafa. Bu orada. Kadir Hoca'yı göremiyorum ki.
Orada solda biraz daha.
Ananın adamın bak canlı canlı mimini yapacağım şu an.
Sen gider ya göt ayağı diyorsun.
Tengir ayağı göt ayağı diyor şu an bak. Aha Ebo.
Onu.
Oo vücut vücut konuşuyorlar kanka. İçeride çok büyük muhabbetler dönüyor.
Bakayım testo ne yapmış? Soymuş mu testo?
Testo burada bak.
Soymamış mı?
Testo ver bir kanat. <laughs> Orada boşluk var.
Testo.
Mertcan'a baksana gel Allah'ını seversen.
Makara döndürüyorlar.
Ev ziyareti mükemmel oldu ama sağ olsun var olsun. Allah. Taylan süper beyefendi yapıyoruz zaten. Abi tanışma muazzam memnun. Estağfurullah sağ olasın var olasın. Yeter.
Senin yanında seni taklidi yapıyor.
Kendi kameramda şurada. Başkası kamerasına gelecek bir şey yapıyorum. Kitleniyorum. Ona alışamam. Yani uzun süre alışamayacağım. Çektim abi yeter. Soracağım size soru varsa sor.
Abi ses görüntü YouTube'a gidecek. <laughs> Ses görüntü YouTube'a gidecek abi.
Ses görüşü almayı.
<laughs> Nasılsın abi?
Eyvallah. Sağ olsun. Sen neler yapıyorsun?
Abi biz işte YouTube falan Mertcan'dayız. Mertcan ben değilim, onu da dedim.
Mertcan Bahar mı?
Evet abi Mertcan ben.
Mertcan Bahar kim abi?
<laughs> Abi gelecek, tanıştıracağız onu az sonra.
Ne adam?
Önden bizi yolluyor minyon olarak.
Harbi.
<laughs>
Chatte sürekli Mertcan Bahar, Mertcan Bahar diyorlar.
Öyle mi?
Diyorlar tamam abi diyor bak senin şunu kullan. Abi şimdi chatte kullandıkları zaman hani farklı insanlar farklı yorum yapabiliyorlar. Ama ben o yorum sesi okuduğum zaman onu ben söylemişim algılanır diye. Ya diyorum olsa yazmayın bak. Farklı yerlerden karıştırmıyor falan diyorum genelde.
Yok abi, ne bir hakaret edebilirsin.
Sonra isim oradan söylüyor. Yok hayatta İçeride birisiyle tanıştım, Mertcan Bahar sen misin?
Biliyorum abi.
Serdar tanıştım, Mertcan Bahar sen misin? Herkese sordum artık daha iyi çünkü.
Abi pardon.
Lütfen dostlar buyurun.
Ben buradayım abi. Ben dinliyorum seni. Abi çok merak ediyorlar.
Ha eyvallah konuşuruz.
Senin yeni dükkan olayı falan filan.
Aha.
Geleceğim zaten.
İstediğin zaman gelebilirsin. Kapı açık ben zaten sana.
Yemin ederim geleceğim. Ama ne zaman gelebileceğiz abi?
Çarşamba, perşembe ben boş dükkanda yayın yapmaya başlayacağım. Ticaret yapmayacağım.
Süper abi.
Çarşamba, perşembeden sonra istediğin zaman gelirsin ama geldiğin zaman böyle düzenli olmayacak burada. Biraz boş dükkan gibi olacak.
Yardıma geleyim abi.
Hayatta yok.
Vallahi.
Hayatta yok abi. Ya iyi niyetinden şüphe.
Abi yok ben elimden her iş gelir, bizimkiler bilir.
Eyvallah.
Ben boya, badana, inşaat, bir tane palayla hayatta kalabiliyorum.
Maşallah. Eyvallah. Ha?
O yüzden abi ne bileyim usta musta amele lazım her türlü.
Palayla hayatta kalmak o ne o?
Abi onu konsepte başlıyorum ben şimdi.
Sen öyle konsept yaptın. Ormanda.
Ormanda falan bir tane İsviçre çakısıyla başlayacağım. O büyüyecek işte pala, şey. Öyle bir konsepte başlıyorum.
Aynı konsepti ben de düşündüm.
Spoiler verdim.
Aynı konsept ben de düşünmüştüm.
<laughs> Yapalım abi beraber. Ben Trabzon'a gidiyorum Ocak'ta.
<laughs> Yok.
Ciddi ciddi bu arada.
Yok abi. Eskiden böyle konsept çalma olayı vardı ya. Aynı konsept ben de düşünmüştüm ya.
Yok canın sağ olsun. <laughs> Pratos'ta bir gün falan diye.
Sen bir dakika.
Ben o zaman abi sözünü istiyorum.
Ben her şey Ben her şey
Ben geleceğim ayrı mesele ama bizimle Mertcan olur falan bir videoya abi seni biz çok isteriz abi yani.
Ben her zaman her şey abi sevgi saygı nezaket her yerde ben varım.
Her zaman abi.
Hiç sorun yok.
Allah razı olsun.
Yeter ki sen iste yani.
Yok zaten videoyu koymam kısmı da vallahi geleceğim abi. Çok istiyoruz biz gelmek çünkü.
Yapıştır da. Video koymayacağım mı? Abi ödemi yok.
Ya bu kısmı koymayacağım. <laughs> Şimdi koyacağım işte.
Şimdi yedim tane versin.
<laughs> Şimdi.
Ses gördü gitti mi? Ah be.
Aa hepsi gitti.
<laughs> Niye demedim böyle diye.
<laughs> Abi onu editle anla koyarız.
Eyvallah, eyvallah.
Abi çok sağ ol vallahi ya.
Rica ederim. Sıkıntı yok.
Kırmadın bizi.
Valla tanışmam çok memnun oldum.
Çok da memnun oldum. Özür dilerim belki şeydi ama çok içimden geldi abi.
Estağfurullah hiç sorun yok. Yok canım yapıştır abi. Dediğim gibi dükkan her zaman açık abi.
<laughs>
İstediğin zaman gel. Hiç sorun yok.
Ne? Çekim yapılmıyor. Kamera arkası mı bu?
Aynen bu kamera arkası kanka.
Merhaba kamera arkasındaki arkadaşlar. Ne düşünüyorsun kamera arkası hakkında?
Bir şey düşünmüyorsun, sen ne düşünüyorsun? Bugün farklı bir ortam var burada.
Bugün herhalde yayın rekoru kırılacak gibime geliyor.
İnşallah.
Benim en rekorum
Ne düşünüyoruz?
Beklentin?
55 bindi en yükseği. Herhalde 60-70'i görürüz ya.
Biz 100 dedik az önce.
Harbi mi? 100K.
Kimse açmıyorsa yayını.
Çaması oğlum biz varken kim açar?
La bizi kim alabilir?
İsteyen açabilir. Kadir Hoca'nın doğum günüymüş bugün. Oley. İyi ki doğdun Kadir.
İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun.
Hiç umurumda olmaz.
Benim doğum günüm değil ki ama.
Sen bizim maça video çektin ya.
Tamam alakası.
Aynen. Yediğin gollerin hiçbirini koymamışsın.
İstemediler.
Tamam eyvallah.
Yabancı şöyle.
Bak benim saygım var. Bu senin içeriğin ama yediğin golleri koymadın.
Tamam.
Ya mübarek adam. Thumbnail'ı niye orijinal <laughs> çalıyorsun var oğlum thumbnail ya.
Hani ben de gardımı aldım. Hani gardımı derken kendimi kontrol altında tutuyorum.
Çakal var mı ya?
Eyvallah tamam. Hani ben öyle bir şey diyorum. Meğer ayrıntı programına gel. Bizden bir şimdi kafadan bir gider yaptık ya.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Abi benim kafam çok güzel.
Sabah yapıyoruz.
Zaten taşak gibisin. İyice istersen taşak oldu.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Orada kız arkadaşları da vardı.
E olsun kız arkadaşlara senin ne bok olduğunu bilmiyorlar.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Yani kız arkadaşım benim o söylediğim lafta seni terk edecekse sen de siktir onun etkisini al. Demek ki akıllı kızmış amına koyayım.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Evet ya.
Instagram'dan falan yazışalım.
Aynen.
Ben söz verdiysem
Vallahi olsun ya, ben çok seviyorum.
Hiç merak etme, boş ver.
Asker parkası abi çok seviyorum. Bu parkası var ya abi kışlık.
Böyle başlayabiliriz.
Eski solda asker parkası giyerdi. Kamuflaj yoktu o zaman. Senin kamuflaj yok.
Benim kamuflaj direkt şey, askerde giydiğim benim kendi.
Ay Şırnak'ta yaptı ha.
Çok da yarrağımda. Ya gerçi göndermede bir yerde isabet olmuş. Vurulsaydı en azından vatan millet. Boş beleş adamdan kurtarmış olurdu.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Yüzüne karşı deme var be.
Ne ayıp oluyor? Gerekli bir şey. Veya ben olsam. Bırak sen başkası. Ya ben olsam.
Ne yapıyorsun kardeş?
Bırak şeyi bırak.
Kardeşim kamera arkası vlog çekiyorum, niye bırakıyor? Oğlum ben bak bu çocuğun kemiğini keserim.
Yani sen ölsen. Birileri üzülür mü?
Öyle. Öyle.
Çek çek. Çek videona bak.
Nasıl öyle?
Malezya
Ama ona göre bak böyle beni kızdırma, altı atarım bu sefer. Altı atarım. Bak en son bu konuşma yaptım, Berkcan'a altı yaptım. Üçünü offside saydılar ona göre.
Ya dayı şu videoyu kapatacağım bana insanlara selam veremiyorum ya.
Ver kanka.
Ne yapıyorsun kanka?
Çekerken mi?
Videoda seni sorduk. Tam videosu nedir?
Kanka geri çekmen lazım.
Sen ne yapıyorsun?
He, o yok araba çekiyorum.
Kimin?
Jahre'ye benziyor.
Mini Jahrein. Bak.
Ekmeği bir şey yapsana bak. Şöyle bir kallavi. Sabaha kadar burada da beklerim bak, hiç sikim olmaz.
Vlogundasın ha gene ama.
Ben hep Ayberk çektik canım.
Bak Ayberk'i niye çekmiyorsun? Utanıyor musun Ayberk?
Ayberk'i hep çektim ben ya. Kardeşim benim. Ev ziyaretine geldik. Ne olmuş?
2 milyon kazanıyor.
Düşmüş bu ay.
Barış sen ne yapıyorsun ya? Anlat.
Mete'ye komisyon veriyor mu?
Ne?
Mete'ye komisyon veriyor mu vloglarda?
Meto neye komisyon veriyormuş?
Hayır sen komisyon veriyor musun Mete'ye vloglarda?
Yo.
Alıyor diyorlar. Zorla.
Kim diyor? Kanka bizim hakkımızda sürekli böyle bir lore'lar üretiliyor Kick'te yayın tayfasında bak.
Bilmiyorum kanka.
Ne parası? Onlardan ben alıyorum.
Zincir %30'unu alıyor.
Ha, ne oldu? Derdin var.
Öyle mi olmuş kanka?
Bone olacaktı bone.
Ha evet ya.
Aynı bizim bone. Aynı bizim bone.
Kanka siz bu sürekli sizin ekipte bir meçleşme var bizim ekipte. O nasıl çözeceğiz onu?
Biz fizikle aynı mesela. Oradan belki.
Pek bir farkımız yok yani.
<laughs> Hadi lan.
Bak salak kanka çekmedi işte.
Ayıp ya.
Kanka buraya yakalayayım lan. Kardeşim ben kameraman.
Bir daha Bir daha almaz.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Tamam özür dilerim.
Almaz.
Ama ses görüntü canlı yayına gidiyor şu anda. <laughs> Yani kurgu da bende, ona göre bitiririm kariyerini.
Dene istersen.
Ha?
Dene istersen.
Ya ben onu yaptım zaten. O son penaltı hatırlıyor musun? <laughs>
Çok merak ediyorum. Birkaç soru gördüm. Bakalım Testo ne cevap verecek.
Ne hangilerini duydun mesela hocam?
Abi söylemem.
Söyle adama, sürpriz olmasın ama.
Sürpriz olacak abi.
Kardeşim söyle adama. Ya bir tüyo var oğlum adama.
Şey ya, onların hiçbiri story'yle motoruyla gelmiyor.
Suikast düzenliyor.
Ne yapıyorsun oğlum bu parayı ya sen?
Neye harcayayım? Eşo bak maddi durumda da
Evet farkındayım. Ama senin Jordan ceketin nerede? Sen onun hesabını ver önce.
Ben bıraktım.
Tamam.
Ben
Sen adamın saatini çektin mi?
Onu çekme ya.
Çekelim çekelim, o ne? Şşş, kapatma kapatma. Oğlum kapatma lan.
Al bak buyur. Rolex değil kardeşim, ne yapayım daha? Alamadım senin gibi Rolex. Burada ajitasyon yapıyor.
Sen niye Rolex'ini taktın?
Geldi bana şey diyor, Eray'cım Rolex'e bak falan yapıyor geçen.
Küçüğü şişman arkadaş, ben
Yayınlarda böyle ekip oyunları oynuyoruz ya abi. O tarzda
Tamer abi bu adamın taktiği çok basit abi. Kick'te yayın açtın değil mi? Biraz izlenmeye başladın. 50, 100, 200 tahtım sallanır diye hemen kancaya atıyor. Ben daha büyük yayıncıyım hesabı. Bu da bizden KNGL. Adamların önünü kesiyor sonra. Bütün izleyiciyi kendine alıyor.
Yalan söyle abi. Bu arkadaş ortamı. Ben öyle birine aa sen yayıncısın gel buraya demiyorum. Bu adam kariyerimi suikast düzenliyor. İnanma bana.
Ortam hakkında ne düşünüyorsun?
Ortam, rüzgar bir ortam.
<laughs> Rüzgar dümenden bir ortam.
Yani daha hepsinden tanışmadık tabii. Tabii. Bakalım. Göreceğiz. Ortam iyidir, ne olacak ya.
Ama hocam biz ayrıca seviyoruz. Senin o videodaki olaylı laflarını falan biz kendi videolarımızda sürekli edit olarak falan kullanıyoruz.
Eyvallah.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Ne demek.
Allah razı olsun.
Siz olmazsanız Kadir Hoca'yı kim siker ayağa? Öyle oğlum, bir de takip etmiyorsa kim siker Kadir Hoca'yı yani? Kim tanıyacak amına koyayım?
Solmadan gel artık aşkımın gülü.
Oha 15 dakika mı?
Ne isyan ya?
Saygısızlık.
Ne oldu?
Yayın geç.
Efendim abi?
Bak küfürlere bak.
Bolt sen modere edemiyor musun küfürleri falan?
Kaç kişi var yayında?
Şu an güncelleme
Yayıncılık çok zor ve çok tehlikeli bir iş.
Evet.
Çok çok tehlikeli.
Çok izlenmek de sıkıntı. En güzeli benim gibi 15-20 izlenecek.
Temiz.
Max kaç gördünüz?
Biz max 42 43 gördük. Yayın açılmadan 10 bin takipçi var mı?
Ben bir ilk defa buraya geldim.
Gel abi. Yana takipçi var.
Kimse size ekstra bir para veriyor mu?
Para muhabbet durunca ben kayda girdim zaten. Ama Mertcan için değil, senin ne dökülecek onu merak ediyorum.
Ben çok kazanıyorum ondan. Mertcan'a söyledim. Abi 4,5 milyon lira kazanıyorum diyorum. Adam kayda alıyor.
4,5 milyon kazanıyormuş dedim Mertcan bizim 500 bin liramızı
İndirmedi elinden o amına koyayım.
Mertcan hazır mısın?
Hazırım kanka.
Gel Meto.
Al. Sikeceğim bunu. Baksana blok 3 ben oldum ya.
Ulan var ya vallahi yapıyorum bu sporu ya.
Çok soğuk lan. Yeni projelerden bahsetmeyi unutma.
Ne yeni proje?
İşte anlat bir şey sık yoksa <laughs> yeni proje sonra.
2 dakika oturun, mikrofonlar gelsin.
Demek ki Kadir Hoca sensin.
Aynen kanka.
Kadir Hoca burada.
Ne takıyorsunuz bana şimdi? Biliyor musun? Abi adam gibi stüdyo yapın amına koyayım.
Abi tamam atma şu
Sadece mikrofonu takacağım demen yeterliydi. Arkadan biraz şey oldu.
Hadi reis, sendeyiz. Tıraşı da olduk.
Bahar nerede? Mertcan Bahar'ı alabilir miyiz? Mertcan Bahar kardeşim.
Selamun
Tekrardan hoş geldin. Gel.
Yarışma programına katıldık Ebo Başkan'a hoş geldik diyoruz o zaman, öyle mi?
Sen benim abimsin, Gel otur gel.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun lan?
Atı yoksa ben izlemem.
Sana Selo var.
Selo abi nerede? Alaturka Mavzer? Ne oldu abi, sen hiphop işi yapmıyorsan niye hiphopçı çağırıyorsun?
O zaman sen burada hiphop işi yapmıyorsun.
Vallahi koşturuyorum. Her şey yolundadır umarım. Şükür. Videolar.
Yapmıyorum abi, benim hiphop'la ne işim var?
Sesi kapattım. Tamam, mikrofonu değiştir. La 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 la. Rejinin amına.
Yapmıyorum abi, benim hiphop'la ne işim var?
Şu ses muhabbeti bütün modumu, motivasyon. Bir de neyden dolayı uyuzuma gidiyor biliyor musun?
Neden kanka?
Kanka koskocaman müzik şirketi. Kendini kanıtlamış. Sesten dolayı hani görüntü olsa eyvallah, bizim işimiz değil. Kanka sesten dolayı hala nasıl hata yiyebiliriz? Ben sizi uyarıyorum her seferinde.
Yapmıyorum abi, benim hiphop'la ne işim var?
Şikayet edeceğim size rejiyi. Bakın arkadaşlar, kamera arkasını, kamera yaklaştır bana. Kamera arkasını göstereceğim. Aç kanka, yaklaştır. Size kamera arkasını göstereceğim. Gel.
Kanka yumurta öldü. Ağzım burnumu kırar.
Ne güreş ne demek lan?
Çeçen style.
Wrestling, you wanna wrestling?
Çeçen style.
We have to be careful because of the cameras.
Okay. Oğlum sen manyak mısın? Öldürecek seni.
Tek tam, tek tam.
Tek tam.
Kanka kulağıma vuracak.
Siktir git.
Oradan gelirdi boğazıma
Gerçek bir ufc'ci mi? İnandın mı?
Yer sert mi?
2-3 saniye falan sürer.
Abi vurdu ya.
Almasın.
Abi büyük hata var ya.
Ama Sabah cebeci özel
Kaburgam kırıldı.
Gidiyor mu kanka?
Biz de çıkacağız.
Eray'ım nereye gidiyorsun ya? İşe. Terbiyesiz adam. Kameraya söyledi buraya koymayın siksinler. Olaysız da alıyoruz.
Ne diyorsun abi?
Sen çok güzel bir adamsın.
Olur abi ya.
Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir adamsın, başka bir şey söylemiyorum. Hemen gidiyor muyuz?
Hemen gidiyoruz.
Allah kahretsin. Ces öpüyorum.